Herkese merhaba, ben Şenol. Dealers Life'ın yeni bölümüne, muhtemelen son bölümüne hoş geldiniz. Çünkü parayı neredeyse bulduğum gibi denk geldiğim zaman, denk geldiğim gibi yapamayabilirim ama Beyaz Saray'a yerleşiriz. Orada da zaten olay bitiyor. Ha bir de statlarımızı fullememiz lazım. Hatta şu an üç altı milyon verdik mi burası tamam oluyor. Verelim. Teşekkürler. Sezgi tamam. Son yirmi milyon veriyorsun ona. Şu an istesek de veremeyiz zaten ki vermeyelim. Ne gerek var? Ee, nelerimiz vardı? Tamir ediyoruz. Satış hazır. İyi durumdayız. Fena değil. Başka açık arttırma. Bakalım abi ne varmış. İki bölüm arasında iyi hiçbir halt etmedim. Kaç kuruş bu? Uuu, saygılar. Çok iyi durumda, bilmiyorum ne kadar para kazanabiliriz bundan tartışılır da. İçime doğdu bu bölümde böyle bir bilmem kaç milyonluk böyle bir mal çakacağız. Şeyde de öyle olmuş ya ilk sevimde. Belki onun rekorunu kırarız. Bunu da alayım ya. Tosbağalardan bir ara heveslenmiştim. Dürümcü açacaktım bunlara. De işte biraz kaçak göçük oluyor onlar. Saatleri de bir acayip. Şeyde vardı galiba. Nerede? Eti, Etiler'de vardı bizim bir tane gittiğimiz. Akşam saat sekizden sonra gece üçe kadar mı ne çalışıyordu? İlginç de bir çalışma saati vardı. Ondan önce de galiba belli bir yerde satıyordu. Akşam saatinde oraya gidiyordu. Amerika'da yapıyorlar onu. Adamların Instagram hesabı şeyi falan oluyor. Atıyorum Twitter hesabı. Nereye giderse gittiğini postluyor. Şu adresteyiz. E zaten belli konumları var. Zamanla insanlar öğreniyor bile. Ee, kötü durumda elli üç bin. Bakalım babacığım. Sen cimri değilsin. Ee, kırk kırk bin. kırk değil. kırk bin desem olur mu? Olur. Olur. Tamam. Tamir ederim ben onu. Yani öyle bir şeyler fantezi kuruyorduk yani. yirmilerin başındaydım o zamanlar. Gençtim. Sahte olduğunu düşünmüyorsun. otuz altı binlik. Yok be abi. yüz bin yüz bin artık. Yani elli bin arızalıya gider de yüz bin altına ı, girmiyoruz. elli bin altına hiç girmiyorum zaten. Ha sen satın alacaksın bunu. Yeni ödenen yüz yetmiş dört bin. Sen buna imkanı yok benim dediğim paraları vermezsin. Hiç uğraştırma beni. Bas git. Sopayla kovalayacaksın bunları. Kiralık dükkan altı milyon. Abi zaten şu an desem kaç milyon o? on beş. Emin de değilim ne kadar satıyorlar Beyaz Saray ilk girişini. Şu an verirsek durumu yine toparlarım herhalde de. Çok da aceleye gerek yok ya. yüz yirmi altı. Abi bir de fiyat ver şuna ya. Aa, senden alamayız onu ya.
Olup olacağı budur ablacığım. Yok yok. Tamam, yüz bin dolar. <laughs> Hayret, nasıl verdin onu? Aa, ben onu tamir edeceğim be. Hani güzel veriyorsan ki vereceğini hiç sanmıyorum. kırk ödedik. yetmiş beş bin vereceğim mi? Ben onu tamir edeceğim. Tamam, görüşürüz abla. Tamir etmeyi unuttum. altmış yedi bin iyi durumda. Aa, iyi durumda yüz bin olacak. Bozuk olanlar elli bine kadar olur. Onun dışında yüz bin altına girmiyoruz. Allah. Hoş geldin beyim. Yalnız aç gözlü olmasına rağmen dört yüz yirmi bin verdi. beş yüz seksen yazdığım zaman ne diyorsun? Fena para değil aslında. Daha paraya da... Bazı çok lüks şeyler abi bir takılıyor. Sürekli cimriler geliyor ama sürekli. Oğlum ne cimri geldi bugün, bu neymiş ya? Kardeşim yüz elli bin ediyor. Lan yürü git. Ekstra tamircimiz var mı bizim? Depoda açık arttırma bakalım. Tamam, zaten tamir işini de halletti o. Şunu tamir eder misin? on dört bin olur. Başka tamir edecek bir şey yok. Fiyat biçme işine ı-ı, girmeyeceğim. Kiralık dükkanlarda on beş bin değil. Bu da değil. Kiralık elit hazinesi. altı milyonluk daha iyi tabii. Ee, üç tane malzeme var. yüz elli binin altına sanki sanki bilmiyorum, şu şu biraz arız, şu o kadar arızalı değil de şu arızalı ve değerli bir şeyse, altın bir şey ya. Bir şeyler belki kazanırız. Belli belli yüz bine gidecek, anladık onu zaten canım, anladık. Onu anladık. Artıyor da. Sahte mahte girmesin de bana buradan. Kafayı yemeyelim. yüz yirmi iki bin. Ee, ne var burada? Şimdi bu motor sağlam. Para etmiyor. Çapırsın lan sen. İki tane kötü var. Şimdi bunu ne kadara tamir ediyorsun? seksen altı bine. Bunu dokuz bine. Buyur abi, işe başla. Sana bir şey diyeyim mi? İlginç bir fiyat tutabilir bu. Ver sekiz yüzü. sekiz yüz verdik bakalım. Kısmet, şansını deneyeceksin arada bir. Çok abuk sabuk şeyler olabiliyor. Yani yanlış hatırlamıyorsam yüz küsür bin normalde edeceğini düşündüğümüz şey iki küsür milyon ettiği oldu. Yani o kadar saçma sapan şeyler olabiliyor. seksen dokuz bin. yüz bin limitine yakınsın sen. Ama sen Allah aşkına git. Vallahi uğraşamam. Sopa, sopalayarak kov... Oo. Aa. Ee, abla sana seksen beş bin versem nasıl olur? Bundan para kazanırız. Ne istiyorsun ablacığım? Çok kötü durumda o. Çok kötü durumda. seksen beş bin veriyorsan onu tamir edesim vardı. Ya boş ver. Tamir etmek istiyorum. doksan yedi bin. Senin tahminin doksan yedi ile doksan dört diyor. Bakalım yüz altı bin. Abla cimri. Ama tamir edersek yolumuzu buluruz. Ee, seksen bin desem.
Olur tamam. Kesin sahte anasını satayım. <laughs> Kaç diyorsun? doksan sekiz iyi durumda. Sen e, yetmiş beş bin vereyim bakayım. Ne diyorsun? Abi <laughs> tiplere dikkat ediyorsunuz değil mi? Yani olay aslında tipler, hani kuşu falan geçtim, kaşına taktın üç tane bir de burnu. Abi burun, burun olayı beni çok rahatsız ediyor ya. Güzelim çiçek gibi kızlar takıyorlar burnuna. Ben çok yaşlıyım anlamadım ya. Sümüklü sümüklü. <laughs> De gazoz kapağı nedir abi ya? Eyvallah sağ olasın. Back to the Future. İlk çektiğim videolardan. Aha. Beyin yıkayan birinin işe aldığınızı duyduk. Onlar fazlasıyla dengesiz ve tehlikeli olurlar. Neyse ki biri yaralanmadan veya kandırıl... Tüh ne şanssızım. Öyle mi? Tamam. Hep de kötü şeyler benim başıma geliyor. İlgilenmiyorum. Tamamdır. İki tamircim de çalışıyor. Eşya on altı bin dört yüzmüş. Şansımı denedim. Tutmadı. Ne diyeyim? Ee, ben bunu kilitliyorum abi. Bunu da kilitliyorum. Tamir edeceğim bunları ben. De fiyat biçme konusunda bir şeye yürüyesim var. Yapılan. Yapılan. Açık arttırmada sat. Hayır. Kiralık dükkan. on milyonu da mı vardı arada? Ha ben altı, on. Hmm. Beyin yıkayıcı. E direkt yine alsam. Bilmiyorum hemen peş peşe alınca ne oluyor ya. Ne dedi o? yüz on altı kim kaç? Bir saniye lan, tamir edecek bir şeylerimiz varmış. <laughs> Ee, şunu, şunu hala okutacağız. Yalnız tahmini altı yüz doksan olan şeye yedi yüz yetmiş mi ödemişim ben? Çok güzel. Ah, buna da fiyat biçesim var. Biçtim gitti. E ben kesecektim. Şimdi bunu merak edenler olacak. Onu kaça sattın muhabbeti. Neyse hemen kesmiyoruz o zaman. Ee, şuna fiyat biçtik. seksen yüz on iki. Pek bir fark etmedi. Harbiden tamir edecek bir şeyim yok ha. Ciddi ciddi. Herhangi bir ihale yok. Kiralık dükkan. Hı. Tamam. İki, iki gün daha geçiyoruz. Bu gidişle beraber galiba Beyaz Saray'ı bulacağız. İnşallah, keşke. Oho, oho. Hoş geldin beyim. Haşırt. Ha? Teşekkürler. Çizdim. Zaten vardı çizik. yüz otuz iki bin. Karlı gündeyiz sanki ya. Ha ne diyorsunuz? Vallahi karlı gün. Allah bereket versin. Ne bu abla? doksan dokuz bin. Hadi alayım hadi. Ucu ucuna altındasın limitin ama.
Ablacım. Ayıp oluyor. altmış beş dediysek altmış beş. İlgilenmiyorum. Sen merhaba. Pek şimdi değilsin. Sana iki yüz altmış beşten bunu çak, iki yüz altmış beşe çak, tamam. Saygılar. Depoda açık arttırma. Kiralık dükkan bir buçuk milyon. Güzel yalnız. Siyah halı. Depo. Katıl. üç tane ürün var. Hepsi sağlam. Güzel para. Tamam. Güzel para. Ee, yüz bin altı olsaydı girmeyecektim. yüz seksen sekiz bin bu üç yüze kadar gider. Yani ortalama kelle başı yüz bin gibi bir şey düşünün. Muhtemelen hepsi o şekilde. Hoş, üçü de epik ama yine de bir dengesizlik olur. Şu belki atıyorum iki yüz elli eder, bu elli eder falan şekli. Yalnız gidiyoruz. Nereye gidiyoruz? Yeter ulan. O kadar ediyor mu bunlar ya? Kazık yemiyorsun bunlar. Mesela saçma biraz ama yapamıyorlar çünkü atıyorum şu ürünün birebir aynısı bir elli bin, bir bir buçuk milyon edebiliyor. Oyun çok dengesiz o konuda. Onun için kafa rahat yani, açık arttırmalarda falan yardırabiliyorum. Ee, tamir edecek bir şey de yok yani, hepsi gıcır gıcır. Olur. Fiyat biçerek şey ettirebilirdim. Deneyebilirdim şansımı ama neyse boşver. Şu an fiyat biçme kapalı çünkü. Fiyat biçmeyle çoğunlukla fiyat biçiyorum. Ohohoho, şaka yapıyorsun. Allah Allah. Hadi iki yüz, iki yüz seksen beş bin vereyim ben. üç yüz on beş bin. Zorlama, beş yüz seksen bin tahmini oğlum. Manyak mı bu? Ya Allah'ım ya Rabbim. Allah kocana akıl sağlığı ihsan eylesin. Efendim? Lan yürü git. yüz kırk beş ödediğim şeye ne veriyor ya? Tipi kes. Çeteden gelmiş. Yeni adam bıçlamış. Evet, bıçlamış. Üzerine bir de para istiyor. Hmm. Hmm. yüz elli beş bin. yüz elli dört bin. yüz elli dört bin. yüz altmış iki bin olur. Tamir edecek bir şey çıktı. Ne istiyorsun? Kaç para veriyorsun? Allah. Al git, belli ucuz bir şey bu. Üçün, üçün birini aldık oradan. Üç parça satın aldık ya. O kadar mı? Cidden mi? Sıfır. Hepsi o. Kiralık dükkan. Kiralık dükkan. Bu ne oğlum? Çer çöp şeyler. Tamir altmış altı bin. Ee, başka ne aldık oradan? Bunu aldık. üç bin dört yüz. Bu o zaman para ediyor. on dört bin. Bu bir şeyler ediyor. Allah izin verirse. Tamam abi, ben yardırıyorum. O dükkanı inşallah bulacağım. İnşallah belli bir sürem var. Sanmıyorum çok uzun zaman alacağını ya. Yalan yok. Neredeyse vazgeçiyordum. Harbiden neredeyse vazgeçiyordum. Maşallah iyi uzun sürdü ha. Ve paraya bakın.
yirmi beş milyonmuş bu. Allah'tan yirmi beş milyon yirmi dört bin yedi yüz bir dolarım var. Kafayı yerdim biliyor musun? Ben yirmi milyon zannediyorum. yirmi milyonu geçtikten sonra da diyorum ki ah içim rahat. Oh, ee, sıkıntılı konu hafta bittiğinde bizden kaç para çekiliyor emin değilim. Ha eminim artık haftalık ücret yedi yüz elli bin dolar abi. yedi yüz elli bin dolar haftalık sadece kira. Taşın. Yapacak bir şey yok. Tebrikler, gittikçe tanınıyorsun. Artık çok daha fazla müşteri en değerli eşyalarını satmak için senin dükkana gelecek. Teşekkürler. yirmi dört bin dolarım kaldı lan. Ah, haftalığı nerede görüyoruz? Burada. Haftalık masrafım sekiz yüz otuz beş bin dolar. Zaten yedi yüz elli bin şeye gidiyor. sekiz yüz beş bin. Sıçtım ya. İndirim vakti. Bundan sonra üç gün yüzde elli daha fazla müşteri gelecek. Teşekkürler. İnançlı ol. Bundan sonraki altı gün sahte eşyalarla karşılaşma ihtimali yüzde otuz azaldı. İyi tamam, sıkıntı yok. Ee, nelerim var derseniz durum bu. Hani öyle aman aman parayı bulacağımız öyle milyonlar eden falan bir şeyim de yok yani. Ama mekanı kes. Beyaz Saray. Ablacım. Aslında bunu okutmam lazım ya. Kaçırmayalım bunu değil mi? Zorlamadan toparlayalım mı? sekiz yüz o kadar biriktirim. Neyse ver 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 ver. Durumu toparlayalım, zarar etmeyelim. Ee, bu neymiş? Ya sen de cimrinin önde gidenisin ama. Ya yürü git. İyice düşene bir de siz tekme vurun ya terbiyesizler. Ya ablacım manyak mısınız? üç yüz seksen beş bin ediyor zaten. üç yüz elli beş bin diyeyim bak, üç yüz on beş bin ediyor. Abla üç yüz on beş bin ediyor. Allah bildiği gibi yapsın. Kaç ediyor bu? iki yüz seksen. Geldi alma şimdi. Ee, yüz seksen beş vereyim. Zorlamayayım. Yok yok sen vermeyeceğim bunu, anladım ben şu an. Durumu kurtarma peşindeyim. Ama diğer taraftan nereye kadar? Parayı sıfırladık diyelim, ne bok yiyeceğiz? Emin değilim. Sıfırlamamak sanki daha mantıklı ya. Abla yüz bin vereyim sana. yüz yirmi altı bin. yüz seksene satsam elli bin dolar, Allah bereket versin. Ne diyeyim şu an. Durumlar sıkıntılı. Diğer taraftan son bölüm olarak kafama koyduğuma göre çok da umurumda <laughs> değil yani. Ee, altmış beş vereyim abla. seksen beş. yetmiş olsun. seksen. Olur al. Hayrını görelim biz de. on bin. Bu ne lan? Ninja ama sanki mutfakta kullanılıyor gibi bir hali var yani.
Cesur İskoç. Freedom. Hep o geliyor son sahnesi bağırıyor diyor. Vay be. Harbi mi lan? Taşa geçiyorsun. yüz elli bin dolar bedavadan. Güzel. Bu ne bu? Ya yürü git. Artık Beyaz Saray'dayız herhalde. yüz bin dolar altına. Oo, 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 benim kurtuluşum olabilir bu. Ee, e, altı yüz elli binle şettirsem sana. altı yüz bine ineyim. Bunu kaçırmayalım. Bunu kaçırmayalım. Kaçırmayalım bunu. Tamam beş yüz doksan olsun. Manyak mıdır nedir ya? Tuk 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 tuk. Bir dakika bu. Hayır. yüz bin altı ile ilgilenmiyoruz. Daha haftanın bitmesine var aslında. <laughs> Kiralık dükkanlara artık bakmama gerek yok. Elemanlara bakabilirim de şu anda sezgi veriyor mesela on bin dolara. Haftalık on bin masrafı var. Alamıyorum. Reklamcı üç yıldız olmazsa olmaz. Tamirci gerek yok. Sahteci zaten ilgilenmiyorum. Allah sonumuzu hayretsin. Ee gidek. Beyaz Saray'da da malzeme satmak nedir ya? Vallahi billahi. Ne alakaysa artık. Ee, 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 seksen beş bin diyeyim de. Para lazım para. Biraz durumu toparlayalım. Ne bu? yüz yetmiş bin dolar. Şimdi çaktırmayalım ona. Kaç istiyorsun? Aa, tamir edeceğim çünkü abi. Olayım o. Onun peşindeyim ben. Eyvallah tamam. Bunu tamir edersek buradan bir şeyler buluruz. seksen dokuz bin. yüz bin dolar altı yok. yüz on iki ve tamir edilebilir. Tamircilerim boşta. seksen beş vereyim. Ver git. Ver, ver git hadi hadi. Ver git. Bunları tamir ettiğim zaman durumu toparlayacağım gibi. doksan beş diyelim. yetmiş altı. Tamam ver git hadi. Doldur boşalt, doldur boşalt. Nedir bu? Of. Normalde değerlendirirdim. V for Vendetta ama yani. Pala bıyıklı. Osman. All for Osman. Hmm, tamire paraya ihtiyacım var. O milyon değil lan. Milyon? Milyon? bir milyon iki yüz yirmi bin. İyi durumda. Ertesi gününü okutursam hafta bitmeden yırtarım. Yoksa sıçarım. Hadi bakayım. Ne bu? Ee, param yok ki. Param yok param. elli beş binim var yani. Malzemelerin hiçbirine bakmamın lüzumu yok. Boşu, bu ne lan? Boşu boşuna moral bozmayalım. Moral bozmayalım. Moral bozmayalım. Oğlum neyine moral bozacağım? Moral bozmuyorum. Oğlum yeter bir şey alın lan.
Abla döverim. Vallahi çıkarttırmayın sopamı bana. elli beş bin. <laughs> Ben ne yapıyorum ya? Bunları tamir etmem lazım. altı bin altı yüze bu tamir oluyor. elli bine bu oluyor. Bunu kesin. Lan keşke bunu tamir etseydim. otuz iki bin olur. <laughs> Sıçtık battık. Beyaz Saray'da iflas etmen ne çok ilginç. İlgilenmiyorum. Oğlum of. Of. Yok o kadar da of değil. Ha, şu masaya para koy artık. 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 Kapı sesi harbiden uyuz edebiliyor. Şu masaya para koy artık. Müşteri de bitmedi. Şu masaya para koy artık. Taşak mı geçiyorsunuz? Şu masaya para koy. Ne kadar hızlı yaparsam o kadar fazla müşteri geliyor. Masaya para koy artık. Şu masaya para koy artık. Allah sizi bildiği gibi yapsın. Şaka mısın oğlum? Benim satacak malzemem var değil mi ya? Bir dakika ya. Bu var. Bu var. Satılacak. Ee, bu var. E, bu var. Doğru. Ulan. O var abi. Asıl o var yani. Ablacım sen. Ya bir şey diyeceğim şimdi, bozduracaksınız ağzımı. Oğlum taşak mı geçiyorsunuz? Şu ablada para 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 mı? Para mı? Allah canını alma. Para mı? Para mı? Oğlum para versenize manyak ip. Of. Of. Tamirci işini mi bitirdi? Nasıl bitirdi ya? Oha. Tamir edemiyorum ki, param yok. Vallahi herif işini bitirdi. Hızlı çalışıyor. Depoda açık arttırma bakamıyorum ki. Allah aşkına. Dayı koy şuraya milyonları lütfen. Kasa koy şuraya. Fena değil. Yine para paradır. Bakalım. Diyeceğim de kurtarmayacak ki beni. yüz otuz beş bin. Tamir, tamir param çıktı da yani. Battık yine. Biri kasa koymazsa buraya bu iş biter. Ya iş biter dedim galiba üç hakkım var da. Ee, yüz elli beş bin.
Kurtarmayacak. Yine kurtarmayacak. Mallara bak. Heriflerden bahsediyorum. <laughs> Ya ne diyeyim yani. <laughs> Alınırdı aslında. Buna mucize eseri. Bunu beş yüz seksene satsam. Ulan kurtarıyor muyum ben? Dalga geçiyorsun. Hay- şu an hayatta ha, yok bir dakika, sekiz yüz bir şeydi bizim masrafımız. sekiz yüz otuz beş bindi. Vallahi kurtardım. Of Allah'ım. Harbi kurtardım. Dalga geçiyorsun. Nasıl ya? Neden? Sebep? Niçin? Ee, yes. Haftayı kurtardım. üç tane malzemem var da şu beni kurtaracak zaten. Sözde. Haftayı kurtardım. Ulan var ya ne göt adamsınız ha. Ne göt adamsınız. Harbi diyorum. Şuraya bir kasa koymadınız. Ayıp vallahi size ya. Hiç yakışmadı. Hiç yakışmadı. Harbi diyorum hiç yakışmadı. Şuraya biri de bir kasa koymadı yani. Yürü git. Ne bu? beş yüz elli bin. Yok ki param. Of, bunu diyorum işte ya. Bunu diyorum ya. Allah canını cimrinin döndü gideni. bir dokuz yüz elli desem. Ya ver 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 Allah'ın cezası ver. Ver kurtul. Vallahi ver kurtul. Yok. Of. Yok yok yok. İlgilenmiyorum. Ya buradan sonra yürürüm. Bütün hafta bitmeden sürekli malzeme getiriyorlar. Bunlarla değilse de bundan sonra yürünür. Hatta ne yapayım biliyor musun? Yürüyeyim ben. Yürüyeyim. Hatırlıyorsunuz mu? Yürüyecektim. Bahsettiğim üzerine yarım saattir oynuyorum. Yürüdüm. Geriye doğru. Paraya bak. Aa, bayağı bir malzemem var. Bayağı bir malzeme. Gün sayısından falan anlayabilirsiniz zaten ya. Bayağı malzemem var da. Abi çok yavaş ilerliyordu. Biraz işi hızlandırayım dedim. Kızandırdım. Geriye doğru. <laughs> Jübilemi yapıyorum abi. Beyaz Saray'a beni gömün. Ne yapayım? Yapacak bir şey yok. Ya şöyle bir düze çıkayım lan bari. yüz yirmi iki bin ne ya? Al abi al. Bari düze çıkayım. Bankam zor, çektiğim zorlukları görmüş, on bin dolar yardımda bulunmuş. Teşekkürler. Bankacım seni çok seviyorum. Allah'ım ya Rabbim. Lan oğlum bir de cimriler geliyor. Vallahi bak o dişini dökerim, altınını alırım oradan. Tipi kes ya. Bu nedir ya? Allah'ım ya Rabbim, hep cimri hep cimri. Yok abi satmıyorum cimriye mimriye. Ne yapsan sekiz binlik zaten. Bas git ya. Çıldırtmayın lan adamı. Çıldırtmayın adamı. Ee, yüz doksan beş bin ablacığım. Al git al git al git. Tamam yüz seksen dört bin. <laughs> Durumlar çok kötü. Ya bu yüksek malzemelerden bir tanesini alabilir misiniz lütfen, rica ediyorum. Allah Allah. dört yüz seksen bin desem sana söver misin bana? dört yüz yirmi beş, dört yüz elli beş olur. yüz dört bin, tamam, kârdayım. Soran olursa abicim sıfırdan eksi de kapatmadık. Tahmini yüz yirmi bin olan şeyi bana ne diyorsun sen ha? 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 Çıldırtma abla adamı, yürü git. Tipi kes. Ne istiyorsun? Sıfatına tükürdüğüm. Ya. Hepsi cimri abi. Hepsi cimri. Nesin abla sen? Bakalım. Bir. Yine fena değil. Tahmini yüz altmış bin. Anlamadım gitti bu sevde ne oldu? Çözemedim ya. Öbüründe ben cayır cayır yürüdüm ya. Canlı yayındakilerin kısmeti var. Tipi kes ya. Tipi kes ya. La yürü git. Yok abi, onun verdiği paradan çok çok daha fazlasına satıyorsun ya. Bak mesela bu ne bu? En azından sıfır. Sıfır görünce mutlu oluyorum lan. Durum kötü yani. Al üç yüz yetmiş bin. Allah bereket versin. Ee, üç yüz elli beş, üç yüz yirmi beş sen. Yok abi, aşağılarda adam göremiyoruz ya. Şaka gibi. Kafayı yedirecekler bana. Yok abi, statları yapamıyorum. Neyse son bölümde dedim o beş milyonlukları da yapayım. yirmi milyon dolar lazım abi dördünü yapmak için. Yok yani. Deli gibi oynuyorum. Ya uzun süre oynarsam belki kurtarırım. Hoş bir şansım kaldı, o da ayrı bir konu ama. Biraz daha dikkatli oynamam lazım. İşi aceleye getirdim. Hava güzel, dışarı çıkasım var. Al işte cimriler üst üste geldi, çıldırttı beni. Normal pozisyonda şu anda bu oyunu kenara koyuyorsun, sonra oynuyorsun. Ama diğer taraftan benim için sonra diye bir şey yok. Bugün şu an ne kadar oynadım o kadar. Bitti yani olay. Sıkıntı orada doğuyor. Yoksa oyun ilginç, leblebi tadında oyun. Sonuna geldik. Bak ya. altmış sekiz bin dolar diyor. Döverim lan ben seni. Bak ya. Çıldırtmayın lan adamı. Vermiyor musun? Yürü git. Tamam. Tamam yeter. Vallahi yeter. Bırakamadım da bir türlü lanet olası. Videoda uzadı da uzadı. Yine cimri. Görüyor musunuz? Bak tipleri kes. Tipleri kes. Ti. Bakalım ne vereceksin? üç yüz yirmi beş binlik şeye. Buyur. Lan yürü git. Sen necisin? Hayret. Ne istiyorsun? Efsanevi. Süper. Bir dakika bakalım. Eksi üç. Abla sana dört yüz seksen bin desem söver misin? Bak sövmüyor. Gördün mü? Fiyat hakkında en ufak fikrim yok. Ya o şey açık arttırmadan aldım onu. Uğraşmaya değmez. Ödenen üç yüz yirmi beş bin. Onu dört yüz seksen beş binden aşağıya vermem. Allah aşkına al, ne olur al, sana kaldık. İstemiyorum ya.
Bakıyoruz. Yine her zamanki gibi cimrilik üzerine cimrilik. Bakıyoruz. Oğlum harbiden imkansız bu ya. Ciddi ciddi imkansız yani. Bu kadar üst üste cimri gelemez ya. Sen nesin? Yeter abi yeter tamam. Böyle bu kadar. Bu serilikte bu kadar diyelim. Çıldırttı beni. Ama Beyaz Saray'a taşındım. Parayı buldum. Tamamım. Dediğim gibi on bir tane malzemem var benim bu arada. Hani bunları satsam. Şu özellikle misel robot. Tahmini bir dört yüz ama gelmiyor. Müşteri yok yani. Zorluyorum zorluyorum gelmiyor. Yani buradan temiz bir statı çıkartırdım da yeterli. Böyle bu kadar diyelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen beğenmeyi basmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.